Ve aradaki mesafeyi görüyorsunuz. Ee, yetmiş metre dipten alıp ve bu kadar mesafeden bu havuza bu suyu bastırdık. Ve arkadaşımız panellerin derecesini değiştirip suyun değişip değişmediğini göreceğiz şimdi. Bizim bu işlemi yapan profesör arkadaşımız da burada. Emre Kılıç. Şimdi panelimizin yanına geldik. Kontrol panelimizdeki pompamızın şeklini görüyorsunuz. Panelimizin ayarlamaları yapıldı. Bağlantıları yapıldı. Şu anda panelimiz sekiz panel ile çalışıyor. sekiz panel ile yetmiş metreden şimdi verdiği suyu göreceksiniz. Şey yapalım. Rıza, oradan hortumu çıkar, bir suyu bakalım. Ne kadar su verecek? Panelimiz istediğimiz yöne dönüyor. İstediğimiz yöne doğru ayarlayabiliyoruz. Şöyle çevirerek istediğimiz gibi ayar yapabiliyoruz. Eğimini, eğimini buradan ayarlıyoruz.
Evet. Şimdi aradaki mesafe, buradan bastığımız mesafe, şöyle baktığımız zaman havuzu görüyorsunuz. Ben diyeyim yüz elli metre, siz deyin iki yüz metre. yetmiş metreden alıp da iki yüz metrede üç ton suyu güneş panellerimizle alabildik. Artık müşterimiz hiçbir zaman jeneratör veya motor gibi benzinle veya mazotla çalışan aletler kullanmayacak. yirmi yedi bin dekar uçsuz bucaksız şöyle bir tarlası var. Bu tarlada kiraz, ceviz, her türlü ürün bulunmakta. Bu tarlayı artık bundan sonra bu güneş panellerimize sulayacağız. Şimdi bir bakalım ee, ne kadar su veriyor. Hortumun, hortumun ek yerinden çıkarıp verdiği suyu hep beraber görelim. Tam tamına yetmiş metrede şu an. Bir şöyle kırk metrede veya elli metrede borunun ek yeri var. Oradan çıkan suyu hep beraber göreceğiz şimdi. dört seri, dört seri, dört seri, iki paralel bağlantıyla bu sorunu çözdük. Müşterimiz üç beygir bir dalgıçla alabildiği suyu, üç beygir bir dalgıçla alabildiği suyu biz sekiz tane güneş paneliyle sağladık. Saatte şu anda oraya üç ton su basıyoruz. Bu da bizim teknik elemanlardan biri Rıza. Evet. Arkadaşlar. Şu anda yetmiş metreden aşağı yukarı dört ton civarında su alıyoruz.
Şimdi bu suyu ee, deneme yanılma yöntemiyle beş paralel bağlantıyla tekrar deneyeceğiz. Ve sonuçları göreceğiz arkadaşlar. Evet.